İslam'da yola çıkarken okunması tavsiye edilen dualar, yolculuğun güvenli ve bereketli geçmesi için yapılan niyet ve duaları içerir. Bu dualar, yolculuğun herhangi bir zorlukla karşılaşmadan sağ salim tamamlanması için Allah'tan yardım ve koruma istemek amacıyla okunur. Bu videoda en çok bilinen ve Müslümanlarca okunan sefer dualarından bazılarını inceleyeceğiz. bir. Yola çıkış duası.
بسم الله، توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Anlamı ise şöyle: Allah'ın adıyla Allah'a tevekkül ettim. Güç ve kuvvet ancak Allah'tandır. iki. Hadis-i Şerif'ten Seyahat Duası.
اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى، ومن العمل ما ترضى، اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده، اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل.
Türkçe anlamı: Allah'ım, bu yolculuğumuzda bizden sadakat ve takvayı, razı olacağın amelleri istiyoruz. Allah'ım, bu yolculuğumuzu bize kolaylaştır ve uzaklığını kısalt. Allah'ım, sen yolculukta arkadaş ve ailede bıraktıklarımızın koruyucususun. üç. Güvenlik duası.
سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Anlamı: Bunu bizim için boyun eğdiren Allah'ı tesbih ederim. Biz buna güç yetiremezdik. Muhakkak ki biz Rabbimize döneceğiz. dört. Varış duası.
آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون.
Anlamı: Dönüyoruz, tövbe ediyoruz, ibadet ediyoruz, Rabbimizi hamd ile anıyoruz. Bu dualar, yolculuğun her aşamasında, yola çıkıştan varışa kadar korunma ve bereket için okunabilir. Duaların okunuşu kişisel tercihe ve niyete bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Her zaman olduğu gibi duaların kalpten ve samimi bir niyetle okunması önemlidir. Videonun içeriği hakkında düşünceleriniz, dini konulardaki soru ve meraklarınızı yorum bölümünde bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Her türlü görüşe ve soruya açığız.